Burası bir dondurmacı. Burası hemen Özgürlük Meydanı'nın aşağısında yer alıyor. Lumieres diye geçiyor. İçeride dondurmalar var. Dondurmayı yalnız kekin içerisinde veriyor size. Böyle waffle tarzı bardakta. Çok güzel. Deneyebilirsiniz.
Arkadaşlar Bauma Cafe diye bir yere geldik. Şimdi bir karnımızı doyuracağız. Khinkali yiyeceğim. Karım da haçapuri yiyecek. Dün yiyememişti. Onu yesin. Mekan çok tatlı, güzel bir mekan. Buranın geleneksel içeceklerinden biri de bu arkadaşlar. Bu limonata diye geçiyor. Tabi bildiğimiz limonata değil bu. Gazoz gibi bir şey. Armutlu söyledik biz. Hangisinden diye soruyorlar çünkü. Gelirseniz bunun da mutlaka tadına bakın. Hakikaten güzel ya. Başarılı yani. Oo mis. Ben de khinkali söyledim arkadaşlar. Bu zaten bir haçapuri, bir khinkali. Burada yemeden gideni dövüyorlar. Böyle bizim mantının kocaman eşek kadar olanı. Bir tadına bakacağım bakalım nasılmış. Millet bayıla bayıla yiyor ya. Göreceğiz.
Nasıl?
Bildiğin birebir mantı.
Hmm.
Aynısı. Sadece büyüğü. Yani o hamuru falan da bildiğin mantı hamuru. İçinde de biz böyle kıyma olanından istedik. Böyle şeyli olanından da yapıyorlar. Ee, mantarlı, işte peynirli, değişik değişik yapıyorlar. Güzel. Yenir yani, güzel. Şu an Meteki Kilisesi'nin önündeyiz. Altında Kura Nehri var arkadaşlar. Bu tarafında Georgiana var. İnanılmaz panoramik bir manzara elde edebileceğiniz bir yer burası. Hemen bu tarafında da Gürcistan'ın kralının heykeli var. Burada da Barış Köprüsü var. Şuradaki köprünün adı da Meteki Köprüsü arkadaşlar. Çoğu yer böyle işte. Yıkık, dökük, eski binalar. Bir yenileyim diyen yok. Aha burası böyle yıkılmış. Büyük ihtimal burası kiliseymiş ha. Belli belli kilise.
Şu an Gürcistanların anasının heykelinin önünde duruyoruz arkadaşlar. Georgiana diye geçiyor. Diğer adı
Kartlis Deda.
Bu heykel daha önce tahtadan yapılmış arkadaşlar. Daha sonra kontrapla üstüne çat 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 çakmışlar. Bunun anlam ve önemi nedir?
bin beş yüzlü yıllarda yapılmış. Bir elinde kılıç bulunuyor. Düşmanlarına karşı Tiflis'i savunmak anlamına geliyor. Diğer elinde de kase var. Dostlarına şarap sunmak anlamına geliyor.
Düşmana korku, dosta güven.
Dosta güven.
<laughs>
Yani o, oraya. Çok uzak.
Bunu böyle mi tutuyorlar harbiden? Kaleye gitmeye mi üşendin karım?
Evet.
Yapacak bir şey yok. İstediği yere üşenebilir. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet, ya, çok
Gimbal. Narikali Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Yokuş çıktık. Yorulduk kalenin içinde. Böyle bir şeyler var. Kalenin içine bir de tabii kilise yapmışlar. Her yer kilise burada. Buranın olayı da güzel bir manzara izlettirmesiymiş. Şuradan da insanlar çıkıyor ama biz çıkmayacağız tabii. Şurada dar açmalık merdivenler var. Biz gitmeyeceğiz oraya. Yeter. Ne yapacağız ya işte burası bu kadar. Gel oraya. Gel. Aha manzara. Yani az önceki Gürcistanların anasının olduğu yerdeki manzarayla aynı zaten. Ne kadar güzel bir şehir değil mi arkadaşlar? Harika yapılaşma. Yani. Güzel güzel. Erem. <laughs> Yamuldun mu? Yoruldun.
Bütün kiliselerde bu heykellerin şu hareketini göreceksiniz. <laughs> Bu kainatın efendisi anlamına geliyormuş.
Gürcistan'ın zalk artisti İbrahim İsfahanlı. Yalnız burada ilk defa Türkçe bir yazıyla karşılaştım ya. Onda Gürcistan yazmışlar. Memlekette ilk Türkçe yazıyla karşılaştığım yer. Burası da bunun evi. Şu an kiralık. Şu an Gürcistan Cuma Camii'nin önündeyiz. Burası Tiflis'teki tek cami. Gürcistan'da dört yüz tane cami varmış ama Tiflis'te şu an sadece bir tane Cuma Camii açık. Şu an faal olarak kullanımda. Yine bilginiz olsun. Tiflis'te sıcak sular bölgesindeyiz. Burada hamamlar falan her şey var arkadaşlar. Tiflis sıcak su anlamına geliyor zaten. Efsaneye göre, rivayete göre buranın kralı atmacasını atıyor bir hayvanın peşine koşturmak için. Sonra bir bakıyor atmacası ölmüş. Niye? Çünkü sular sıcak. Sıcak sulardan dolayı atmaca ölüyor ve kral diyor ki buraya bir şehir kurmalıyız. Ve Tiflis böylece kuruluyor. Vay, bir atmacana bir üzül lan, bir hayvanın ölmüş. Niye üzülmüyorsun hayvanla? Onu üzüleceğine buraya bir şehir kuralım falan demiş. Öyle kurmuşlar. Yani inanırsan bilmiyorum. Uydurmasyon hikayeler.
Burası da aşk köprülerinden biri arkadaşlar. Sevgililer, aşıklar geliyorlar buraya. Kilit takıyorlar. Aşklarını mühürlüyorlar. İsimlerini yazıyorlar. Biz daha önceden asılan bir kilit üstüne ismimizi yazdık. Ayrıyetten kilit almadık. Böylelikle aile bütçemize bir katkıda bulunmuş olduk. Siz de aynısını yapabilirsiniz. <laughs> Yani galeri alışveriş merkezindeki tuvaletler ücretli. Bir tek ikinci kattaki tuvalet ücretsiz. Şurada restroom yazan yerden giderseniz sol tarafta burası ücretsiz olan tuvalet, bilginiz olsun, Galeriya A V M. Burası da meydan pazar. Her yer şarap. Tadım yapabilirsiniz burada. Hediyelik eşya da var. Arkadaşlar herkes bu sudan içiyordu. Yani marketlerde hatta bir iki tane su denedik. Bundan içiyoruz ama çeşme suyu tadı var. Pek hoşumuza gitmedi bu. Tam kahvaltılık bir şeyler almaya giderken dedik ki paraları da gösterelim bari. Çünkü hepsinden elimizde birer tane geçti. Bu beş lira, bu on, bu yirmi lira, bu elli lira. Bu da en büyük para birimleri arkadaşlar. yüz lira kendisi. Yani şu haliyle şu an bin yüz küsür lira para yapıyor. Gürcistan'ın para birimi bizimkinden on bir kat değerli. Belki de on iki olmuştur, bilmiyorum. Bozuklukları da söyleyeyim, onları söylemeyi unutmuşum. Şu iki lira, bunlar kuruşluklar işte arkadaşlar. iki, bir. Bu yirmi kuruş. Bu da beş kuruş. Bu karşımda görmüş olduğunuz yapıt da Barış Köprüsü arkadaşlar. İki yakayı bir araya bağlıyor böyle. iki bin on yılında açılmış. Gece ışıklandırmalarıyla daha güzel oluyor. Köprüden geçmesi güzel arkadaşlar gerçekten. Böyle farklı bir yerden geçiyormuşsun gibi, bir A V M'deymişsin gibi bir his uyandırıyor. Şuradan da şimdi böyle turlara da katılabilirsiniz arkadaşlar. Yalvarıyorlar katılın diye. Evet, yavaş yavaş artık Tiflis'i bitireceğiz. Ama önemli olan şeyler var. Onları mutlaka dinleyin arkadaşlar. Birincisi ulaşım. Havaalanında indiğiniz anda da taksiciler öyle bir üşüşüyor ki etrafınıza. Allah'ım yok böyle bir şey. Taksi, taksi.
Yakanıza yapışıyorlar.
Ha, yakanıza yakışıyor, yapışıyorlar ya. Ve şey yapıyor, laf da sokuyor. Taksi diyor, no diyorsun. Bolt, Bolt diyor. Bolt'u kullanacaksın değil mi diyor. Sana ne lan? <laughs> Bu birincisi arkadaşlar. İkincisi, gezerken çok fazla evsiz ve çok fazla dilenci gördük. Ee, şehir eski ama temiz bu arada. Şehir temiz. Ama hakikaten bu binaları falan, ay bir yenileyim, bir kentsel dönüşüme gideyim. Yok, öyle leş gibi duruyor binalar. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum.
Beni de en çok rahatsız eden şeyse adım başı sürekli biri yakanıza yapışıyor. Tur, tur, city tour, city tour, işte bilmem ne, bot tur. Yani çok şey böyle aşırı derecede ne denir ona, dejenere olmuşlar. Hintli çok bu arada. Çalışanlar çok yani. Onun dışında zaten yerel halkı var.
Fiyatlara gelecek olursak Şimdi market fiyatları hemen hemen bizimkiyle aynı arkadaşlar. Yani az bir şey daha pahalı diyebiliriz ama öyle şey bir fark yok. Ahım şahım bir fark yok. Para birimimiz çok düşük. En son on bir nokta yedi idi. Yani bir lari on bir nokta yedi Türk lirası yapıyor. Şu an Şubat iki bin yirmi dörtteyiz. Daha da yükselmez inşallah. Öyle söyleyeyim yani. Buraya gelirseniz evet öyle çok fazla para harcamadan, yani Türkiye'de ne harcıyorsanız burada da onu harcarsınız.
Kal- e, kalabalık mekanların olduğu yerde yemek yemek isterseniz sanırım oralarda servis ücreti alıyorlar.
Öyle. Size şimdi taksicilerin taklidini yapalım mı? Bak.
Uçaktan indiniz, kendiniz bir ulaşım aracı bulmaya çalışıyorsunuz. Anında etrafınıza doluşan taksicileri göreceksiniz.
Ben taksiciyim, o yolcu arkadaşlar. Bak. Taksi. My friend taksi. Taksi. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Bolt uygulaması sıkıntı çıkartırsa, ki biz de çıkarttı. İşte gideceğimiz yeri seçemedik mesela. Yandex Go. Kullanmanız gereken uygulama bu. Yan Bolt'ta sıkıntı çıkarsa Yandex Go'yu kullanın. Biz onu kullandık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bilginiz olsun. E, Yandex Go'yu da kullandığınız zaman gene üstünde Bolt yazan bir araba geliyor arkadaşlar.